Herkese merhaba, ben Sercan Eskisaraç. Arkadaşlar bugünkü konumuz çevremizde, bulunduğumuz ortamlarda dikkat çekici insanlar var. Ve bu insanlar üzerine konuşmak istiyorum. Bu insanların normalden, çevreden, herhangi birinden farkının ne olduğu üzerine konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, temel kural her daim biliyorsunuz ki insan kendi kendisine net bir şekilde güvenebilmeli. Fakat günümüzde kendime güveniyorum kısmı çoğu insanda lafta kalıyor. Lafta kalınca da yani bu kendime güveniyorum kısmının altını dolduramayınca karşı tarafta biz sadece ve sadece lafta kendine güvenen ama soru işareti, büyük bir soru işareti olan bir birey olarak akıllarda kalıyoruz. İşte bu noktada kendimize olan güvenin nedenlerini ve sebeplerini önce kendi üç dünyamızda biz farkına varabilmeliyiz. Örneğin kendine güvenen bir insanın en büyük özelliklerinden biri çok yakışıklı ya da çok güzel olması falan değildir. Çünkü etrafınıza baktığınızda birçok güzel kadına, birçok yakışıklı adama denk gelebilirsiniz. Sizi kendinize olan güvenin herkeste olan bir şey değil de sizde sizi farklı kılan, sizi diğer insanlara karşı fark yaratan bir özelliğinizin olması gerekiyor. Hatta bunları çoğaltarak daha da kendinize olan güveni yukarı çekip insanlara da bunu net bir şekilde hissettirebilirsiniz. Zaten kendine güvenen insan duruşuyla bile o mesajı karşı tarafa aksettirir ve bunun dünya üzerinde bunun dili nettir. Herkes bu dilden anlar arkadaşlar. İşte bu noktada sizde fark yaratan bir özellik olmalı. Özellikler olmalı. Bunları en iyi kendinizi keşfederek bulabilirsiniz. Ve bu noktada mutlaka mutlaka kendinizi çok iyi tanımaya bakın. Arkadaşlar, farklı bir örnek vereceğim yaşadığım bir olayla ilgili. Konuyu bu şekilde bağlamak istiyorum. Benim için açıkçası dönüm noktası olan hayatımdaki dönüm noktalarından biridir bu anlatacağım, örnek vereceğim iletişim. Bir alışverişe gittim, bir ayakkabı alacaktım. Çok beğendiğim bir Timberland e, ayakkabısı vardı. O tarz Timberland tarzı bir şey alacaktım kendime. Süet ayakkabıları severim bu arada. Şortun altına veya ne bileyim yazın babet çorabıyla ya da çorapsız rahat bir şekilde giyebileceğim, birçok şeyle uyum sağlayabileceğine inandım. Bir model beğendim. Bir beğendiğim bir markanın süet açık tonlu böyle bir ayakkabısı. Timberland ayakkabısı. Arıyorum arıyorum hiçbir yerde yok. Arıyorum arıyorum hiçbir yerde yok. En son bir yerde buldum.
İşte baktım, denedim, ayağıma çok güzel oldu. Rahat da o an mesela atıyorum alakasız bir şey giymiştim üzerimde. Şort falan hiç uyumsuzdu yani. Ayakkabıları da falan uyumsuzdu ama onda bile yakıştı yani. Benim diyor. Her neyse kafamda belli bir bütçe var. Az çok fiyatını da biliyorum. Tabii ki almak istediğim rakam da ürünün bir rayiç bedeli var derler ya. O bedelin tabii ki altına çekmiyoruz. Yani malı da mundar etmek değil olay. <laughs> Kafamda bir teklif vereceğim. Adam mesela atıyorum üç yüz isteyecekse ben de iki yüz elli vereceğim gibi kafamda tasarlıyorum. Her neyse her şey çok güzel. Alacağım yani, niyetlendim. İşte hafif bir pazarlık yapayım dedim esnaf dükkanı. İşte dedim abi dedim şu kadar olur, olur mu falan dedim. Adamın dediği şey o kadar kıymetli ki ben ayakkabı alışverişi yapıyorum ama çok farklı bir şey kafamda canlandı yani. Adam diyor ki kardeşim diyor bir T L bile diyor inmem diyor. Neden dersen diyor ben malıma güveniyorum diyor. Ben bu malı diyor şimdi sana satmasam diyor. Yarın öbür gün yine diyor bunun talibi çıkar ve istediğim rakamdan veririm bunu diyor. Ha diyor bu sene satamadım mı diyor. Seneye diyor daha pahalı bir fiyat çekerim diyor. O fiyattan satarım diyor. Çünkü bu ürün diyor Cumhuriyet altını gibi diyor. Hiçbir zaman diyor değer kaybetmez. Her zaman değerinin üzerine koyar diyor. Bakın adam gerçekten ve gerçekten malına güveniyor. Sattığı şeyin ne olduğunu biliyor. Malının kalitesinden, piyasa değerinden de çok net bir şekilde haberi var. Ve bu nokta zaten güvenmediğiniz, inanmadığınız bir şeyi pazarlayamazsınız. Yani pazarlayamayacağınız için de satmak istediğiniz şey güveniniz yoksa fiyat kırarsınız. Bir an evvel elden çıkarmak istersiniz. Adam da tam tersi. Adam diyor ki ben malıma güveniyorum kardeşim diyor. Cumhuriyet altını gibi diyor. Bu sene satmazsam seneye yine satarım diyor. Bakın çok kıymetli. İşte arkadaşlar tabire caizse biz de Cumhuriyet altını gibi olmalıyız. Sürekli değer kazanmalıyız. Sürekli aslında genel anlamda piyasada da derler ya altın güvenli liman diye. Gerçekten de Cumhuriyet altını gibi olmalıyız. Sürekli bu değerimizin farkında olmalıyız. O ayakkabıyı satan ayakkabıcı gibi malının kıymetini biliyor olmalıyız. İşte biz de burada kendi kıymetimizi çok iyi bilmeliyiz. Ama bunun altını doldurarak. Ve gerçekten de adam o ayakkabıyı istediği fiyattan bana sattı. Ben o ayakkabıyı hala severek giyiyorum. İyi ki orada gereksiz bir şekilde yirmi lira otuz lira düşüreyim muhabbetine girmedim. Zaten düşmeyecekti adam.
Abi ben almasam gerçekten de o ayakkabının talibi çıkacaktı. Alacaklardı yani. Sonra o rengini, o modelin süetini falan ara ara dur yani. Yok şuradaki ilçeye git, yok buradaki mağazaya git, yok oraya git. Zaten yol parasından <laughs> indirmeye çalıştım. Fiyattan çok daha pahalıya almış olacaktım. İşte bu noktada oradaki diyalog gerçekten benim için dönüm noktasıdır. Arkadaşlar yani bir çeşit adam tok satıcı gibi de diyebilirim. Sattığı şeyin kıymetini biliyor. Siz de kendi kıymetinizi bilin. Ama bir farkınız olduğundan emin olun. Bir fark yaratabileceğinizden, diğer insanlardan bir farkınız olduğundan gerçekten emin olmalısınız. Bu eminlik, bu dil dedim ya, tüm dünyada geçerli. Siz kendinizden eminseniz bu karşı tarafa net bir şekilde geçiyor. O enerji ulaşıyor. Arkadaşlar bir de şunu tavsiye ediyorum. Hayatınızın bir hayatınızda bir sistem olsun, bir rutin olsun. Mesela atıyorum düzenli bir şekilde spora giden insanlar bir fark yaratmıştır. Kendi sağlığı için ya da kendi vücudundaki görsellik için bir şeyler yapıyordur. Mesela atıyorum biriyle tanıştığımda ben düzenli spor yapıyorum dediğimde ilgimi çekiyor. Yani onu tanımak isterim. Çünkü günümüzde spor yapmak herkesin, sonuçta insanlar gün, gün içinde o kadar yoğun çalışıyorlar ki hiçbir şekilde bir on dakika on beş dakika bile kendine vakit ayıramıyorum diyen, çok yoğun çalışıyorum diyen, evden işe, işten eve, eve geliyorum yemeğimi yiyorum hemen yatıyorum falan diyen, üç beş sayfa kitap okum, okuyamıyorum diyen birçok insan varken spora vakit ayırabilen insanlara ayrı saygım var. Örneğin kimisi yüzmeye gidiyorum diyor. Kimisi işte bir koromuz var. O koroda beraber müzik, işte beraber şarkı söylüyoruz. Bir ekibimiz var. Böyle etkinliklere katılan insanlar var. Mesela atıyorum haftanın belli günleri veya haftada bir kere tiyatroya giderim diyen insanlar var. Hayatlarının bir rutini, bir alışkanlıkları olan insanlar. Gerçekten bu insanlar sürekli ev iş rutininden farklı, hayatına ekstradan katma değer katan, hayatlarına ekstradan bir şeyler katan insanlar gerçekten fark yaratıyor. Çünkü kendilerine vakit ayırabilen insanlar kendi kıymetlerinin de farkına varmış insanlar. Yani sadece ev iş ev iş, e, sabah kalk yap kahvaltı, ondan sonra işe git, gel eve akşam yemeği ye, bir çay kahve bile içmeden hemen yat uyu vesaire. Bu rutininde olan insanlar asimile oluyor toplumda. Yani nasıl diyeyim, belki yani bir çeşit sistemin en arayıp da bulamayacağı profiller haline geliyor. Ama kendisinden kendisi kaybediyor. Yavaş yavaş toplumun Toplumdan siliniyor. Özel hayat diye bir şey kalmıyor. Kendine vakit ayırmıyor. Kendine vakit ayıran insan kendi kıymetini bilen insandır arkadaşlar. İşte bu noktada kendimize vakit ayırmalıyız. Kendimize ayırdığımız vakitle fark yaratmalıyız. Örneğin hayatımıza biri girdi. İşte diyor ki bugün buluşalım, şöyle buluşalım. Ona mesela şunu diyebileceğiniz bir rutin olsun. Aa, ben çarşambaları spora gidiyorum. Salı günü benim tiyatro günüm. Bunları diyebilmeliyiz arkadaşlar. Bunları ifade edebilmeliyiz. Gerçekten çok kıymetli. Yani karşı tarafta aa bunun bir rutini var, bunun bir hayatı var, kendine de zaman ayırıyor. Yani örneğin şöyle söyleyeyim. İşte atıyorum hayatıma biri girdi. İşte gel deyince gel, git deyince git. Böyle insanlar ilgi çekmiyor. Böyle insanlar dikkat çekmiyor. Hayatları sen olmasan da devam eden insanlar dikkat çekiyor. Yani bir rutini olan, bir kendi sistemini oturtmuş insanlar dikkat çekiyor. Yani ben sana göre kendimi ayarlarım diyen insanlar dikkat çekmiyor. Ben sana göre kendimi ayarlarım diyen insanların çoğu bu dünyada ne yazık ki kaybetmeye mahkum. Kendinize ait bir hayatınız olsun. Kendinize ait bir rutininiz olsun. Etkinliklere katılın. Bahsettiğim örnekler gibi. Hayat gerçekten ve gerçekten sizi motive edecek, hayatınızı sizi motive edecek alışkanlıklarla alışkanlıklar eklemeye çalışın. Sadece iş hayatı, sadece kendi bireysel, kendi hayatın iç rutiniyle devam etmeyin hayatınıza. Bu evlilikte bile böyledir. Yeri gelir tek başınıza arkadaşlarınızla beraber katılabileceğiniz etkinlikleriniz olsun. Veya ne bileyim eşiniz bir futbol maçına gidiyorsa siz atıyorum futbol maçından hoşlanmıyorsanız sizin de kendi içinizde nasıl diyeyim haftanın belli günlerinde katıldığınız seminerler, kurslar olabilir. Yani artık yani şunun altınca evlilik de bir hapis değildir mesela. Hapishane değildir. Kendi hayatınızın olduğunu asla unutmayın. Ve kendi hayatını unutan her insan sevdiklerinin gözünde yavaş yavaş asimile olacaktır. Ve bir yerden sonra bakacaksınız ki bir hiçe dönüşmüşsünüz. Lütfen kendinize güvenin. Sizin diğerlerinden farkınızın ne olduğunu önce kendiniz keşfedin. Kendiniz bir notunuzu verin.
Bu sınavdan bir kendinizi geçirin. Ondan sonra zaten bu güven dili toplumda, dünyada herkesin anlayabileceği dil. Kendine güven, ne demiştim? Kendine güvenen insan net bir şekilde karşı tarafı hissettirir kendini diye. İşte bu güven diliyle karşı tarafa o enerjiyi verdiğinizde aranan kan siz olursunuz. Ve de aynı şekilde diyorum. Kendinize, hayatınıza bir şeyler serpiştirin. Yani hayatınız zaten şöyle söyleyeyim. Günümüzde mutsuz olan büyük, büyük, mutsuz olan insanların büyük bir kısmı hayatlarında mecburiyetten kaynaklı olarak rutinlerin haricinde dışarı, bu rutinlerin dışına çıkamayan insanlar. Ben diyorum ki kendiniz için aktiviteleriniz olsun. Hayatınızda kendinize ait de yaşam alanlarınız olsun. Bu yaşam alanlarını ekledikçe siz aslında farklılaşıyorsunuz. Kendinize de bir şeyler katıyorsunuz. İşte bu katma değerler sizi diğer insanlardan farklı kılıyor. Arkadaşlar, şu dünyada en unutmamanız gereken şey sizsiniz. Kendinizi unutmayın. Kendinizden vazgeçmeyin. Her ne olursa olsun kendinizi ön planda tutun. Kendinizi arka plana itecek hiçbir hikayenin içinde olmayın. Ve gerçekten şu dünyada en mutsuz insanlar kendini unutan, kendini hayatın mecburiyetlerine teslim eden ve bu mecburiyetlerin içinde mutsuzlukla yalnızlığın da verdiği bu depresif hallerle olmayacak olmayacak insanlara gönül, gönlünü kaptıran ve tamam hayatım her şeye tamam diyen, tamam hayatım gel gelirim hayatım, ben sana göre ayarlarım kendimi hayatım, sen ne dersen o olsun hayatım diyen insanlar bu dünyada kaybediyor. Biz fark yaratmalıyız ve bu farkı ortaya koyarken bu söylediğim, bu ifade etmeye çalıştığım yollardan gitmeliyiz arkadaşlar. Değerlisiniz ve bu değerin siz nasıl farkına vardıysanız herkes farkına varmalı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.